Değerli gönül dostları, yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Yine değerli üstadımız Ahmet abimiz, Ahmet Hurşitoğlu yanımızda. Ee, inşallah bu videolara bize zaman ayırarak devam edeceğiz.
Estağfurullah.
Sizlerden de böyle olumlu tepkiler geldikçe bize de şevk geliyor. Bize de daha iyi işleri çıkartabilmek için e, heyecan geliyor. İyi ki sizler varsınız. İyi ki Ahmet abi sen de varsın.
Estağfurullah.
Beraberiz yine.
Lütfediyorsunuz.
Ee, Ahmet abi yine çok güzel olumlu yorumlar gelmeye devam ediyor. Geçen videolarda yorumlardan bahsettik. Arada böyle iki üç videoda bir yorumlara değinerek devam edeceğiz.
İnşallah. İnşallah.
Program akışımızı inşallah. Ee, çünkü çok güzel olumlu puanlar geliyor, işte yorumlar geliyor. Ben e, gayet e, seviniyorum, heyecanlıyım. E, İnşallah artarak da gidiyor. Kanaldaki abone sayımız da her geçen gün artıyor.
Çok şükür.
E, işte Facebook'taki Saklı Düşler sayfamızda da yine videoları e, atıyoruz. Orada da yine yirmi bin, beş bin görüntüleme, üç bin görüntüleme geliyor. O da güzel. İyiye doğru gidiyor. E, sen nasılsın abicim? İyisin inşallah.
Elhamdülillah ala külli hal. Rabbime hamdü senalar olsun.
İnşallah daha iyi olur. Abi geçen videomuzda bir otuz üç farzla ilgili bir e, konu bahsetmiştik. Tabii e, şu anda Kurban Bayramı yaklaştı. Yine bizim e, dinimizde, bizim görüşlerimizde bizim için çok önemli bir an, çok önemli bir zamana yaklaşıyoruz. E, bu konuyla alakalı izleyicilerden bir iki soru gelmiş. Ben de bunu böyle genel anlamda bir kurbanı e, konuşalım.
Hay hay.
E, bir gönül deryan kurbanla ilgili hatıralar da mutlaka mevcuttur. Onlara da bile bir dalalım. Böyle bir programımız devam etsin bakalım inşallah.
Mehmetciğim, kurban dendi vakit benim şahsen aklıma gelen hac mevsimi olduğu için hac farizesi aklıma gelir.
Evet hacı.
Burada Türkiye'miz olsun, diğer ülkemiz olsun, Kurban Bayramı'nda İd-i Ekber derler eskiler, büyük bayram tabirini kullanırlardı. Allah rızası için fî sebilillah bayramın birinci, ikinci ve üçüncü günleri kurban kesilir. Bu normal literatür, her Müslümanın üzerine vacip olan kardeşlerimizin yaptığı işlem. Ben esas Kurban Bayramı'nın dediğim vakit haçla alakalı şeyler ben daha çok dikkatimi çekiyor. Eğer müsaade ederseniz zaten bu aylar hac mevsimi.
Evet.
Zaten işte şu anda yasaklar da oldu.
Hı.
Biz çocuk, burukluk var.
İçimizde bir burukluk var. Rabbim inşallah.
Evet. <clears throat> Çocukluk yıllarımızda bize derlerdi ki, ben rahmetli hocamdan kaç kere dinlemiştim. Yavrum üzerinize hac farz olursa hiç tehir etmeyin.
Evet.
Anında muhakkak gidin. Belki öyle zaman gelecek ki paranız olduğu halde hacca gidemeyeceksiniz.
Gidemeyecek. Ahmet abi geçmiş hayatında hiç böyle bir anı oldu mu yani böyle bir şey?
Hayır ben e, aklım erdi bugüne kadar gelinceye kadar herhangi bir böyle parası olup da hacca gidememek kişi olmamıştı.
Evet.
Bu şeyler. Ancak hatta ben de o çocuk aklımda kendi kendime düşün, ya hocam amma da e, konuşuyor. Benim servetim yerinde olacak, maddi da yerinde olacak da hacca gidemeyeceğim.
Evet.
Olur mu böyle şey? Yani insan kabullenmek istemiyor. Ama biz her şeyi hesaba kattık da yarım gram ağırlığında olmayan bir virüsün bütün dünyayı zapt rapt altına alacağını ve Müslümanlar da ey Müslümanlar aklınızı başınıza alın.
Tüm dünyayı sarsan.
Bak caminize gidemezsiniz, Beytullah'ı ziyaret edemezsiniz, tavaf edemezsiniz.
Cumalara, cumalara gidemedik Ahmet abi. Cumalara gidemedik ya.
Tabi teravihler kılınamadı, cumalara gidilemedi.
İki teravih kılınamadı.
Gidilemedi. E şimdi ne oluyor? Ravza-i Mutahhara, Mescid-i Nebevi'de Resulullah'ın bulunduğu o makam misafirsiz azaldı.
Evet.
Kabe-i Muazzama'da tavaf eden sayısı azaldı. Ben şimdi e, naklen yaptığım Kabe'nin şeylerini seyrediyorum. O tavaf parmakla sayılacak kadar insanlar tavaf ediyor.
Evet.
Demek ki istersen dünyanın en zengini ol, paran olduğu halde hac vazifesini yapamamak tehdidi de varmış. Onu da bizatihi yaşadık.
Evet.
Burada şu var Mehmet Beyciğim, biz hakikaten çok hızlı bir çağda yaşıyoruz. Bediüzzaman Hazretleri'nin bir sözü var, der ki, asrımız sürat asrı. Başka zamanlarda, başka devirlerde iki yüz üç yüz senede olacak olaylar bu elli altmış senelik, yüz senelik bu asrımıza sığdıdır.
Evet.
E, hakikaten de sığdı. Hemen şunu da şey yapayım. Ben geçen hatırlarsanız ben çocukluğumu hatırlarken oğlum Ali Kaan'ın e, bilgisayar kullanmazsam, oğlum ben senin yaşındayken radyoyu göremedim demiştim. Enteresan, dün torunum geldi. Ali Kaan'ın oğlu Ali Hakan, ikizlerin biri. O da dedi ki, dede dedi sen çocukken radyoyu görmemişsin değil mi dedi. Görmedim oğlum dedim. E ben de görmedim dedi.
Evet, o da görmedi.
O anda ben bir şoke oldum. Yahu ben hatta o, da, o dönemin çocuğuyum. Peki buna ne oluyor? Hemen bir şey baktım ki demek teknoloji o kadar hızlı dönüyor ki daha bir göbek geçmeden benim için bir mucize olan Erişilmeyen bir radyo benim torunumun zamanı geldi vakit unutulmuş gitmiş, çoktan sepete atılmış. Yerini bilgisayarlar almış, internetler almış, televizyonlar almış.
Şimdi sen bunu söylediğinde benim de kafamda şu hemen böyle şey oldu. Yani e, kaç yaşında torununuz Ahmet abi?
Bu sene orta ikiye geçti. Belki on, on bir, on iki, on bir yaşında.
Allah canına sağlık versin.
Sağ ol.
İşte iyi bir şey yaptığımızın noktası da bu. Bakın o YouTube'daki videomuzu izlemiş ve size bir soru sormuş.
Tabii tabii tabii.
Demek ki gönüllere, her yaşta gönüllere dokunabileceğiz.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Bu da böyle biz bende sevinç yarattı.
Çok şükür.
Allah ona da e, sağlık sıhhat versin.
Amin.
Bunu da arada bir girelim.
Amin. İnşallah. Şimdi Mehmet Emşi var. Biz de bir de e, millet olarak, Türk milleti olarak tasavvufa düşkün olduğumuz gibi Resulullah'a da çok büyük aşkımız vardır. Sevdamız vardır.
O ben e, yurt dışına gittiğim yerlerde, İslam ülkelerinde ya bu bizdeki o Resulullah aşkı yok ya Ahmet abi. Bilmiyorum, ben mi öyle gördüm? Sen de yurt dışı...
Tabii tabii bu e, ben e, diğer bizden önceki kardeşlerimizle araştırma yapan e, araştırmacı kardeşler, kardeşlerimiz de bu aynı kanaate var, de varıyor. Hacca gittiğiniz vakit bu çok bariz bir şekilde tebazü görüyorsunuz bunu.
Evet.
E, bir de şu var. Hayatta birçok insana şiir yazılmıştır. Fakat eminim ki dünyada en çok naat yazılan, şiir yazılan Peygamber Efendimiz'dir. Zira Osmanlı'da bir kaide vardı. Eli kalem tutan bir kimse şiire başladığı vakit ilk görevi naat yazmak. Yani Peygamber Efendimiz'e müracaat. Ya,
Bununla ilgili bir kıssam vardı Ahmet abi. Bu konuyu biraz uzatmış olacağız ama anlatırsan çok makbule gider.
estağfurullah.
Bence de yeri. E, Şair Nabi'nin böyle bir İstanbul'a gelişi ve oradan bir hacca giderken bir e, onu bir girebilirsen Ahmet abi.
Ha, tabii tabii memnuniyetle. Ah, hay hay. O zaman şu var. E, da, şimdi de daha İstanbul'dayız. Hacca çıkınca şey yapalım.
Daha gide, işte gideceğiz. Nabi ile birlikte gidelim. <laughs>
<laughs> O zaman Nabi'yle beraber gideriz inşallah.
Çünkü sen bunu anlattığın zaman ben ağlayarak bunu dinlemiştim Ahmet abi ya.
Ee, Allah razı olsun. Ee, şimdi buradaki Resulullah aşkı deyince, yani acizane ben bir şair değilim ama arası bazen karalıyorum. Karalarken de daha on beş yaşlarında falandım. Orta sonunda olduğum sıralardı. Yine Kazancı hafız kardeşlerimiz de hem halis. Burada hafif bazı şiirler de yazıyorum. Bir ara naat yazmaya merak sardım. Ee, orada bir naat yaz, şey yaptım, kaleme almıştım. Ee, hatta bir yerinde de Habibim dedi Allah sana ya Muhammed Mustafa, Seyyidina dedi beşeriyet sana ya mahbubu hüda. Bu şeyde başlayan şeylerimiz vardır. Ee, şimdi yazdım naatı. Hafız talebenin işte bir de Faruk, e, Fahri Durhan diye bir talebemiz var. Çok da sesi güzel.
Bir gün Cuma günü ezandan önce sela okunuyor. Seladan önce de ilahiler söyleniyor tabii şey yapıyor. İlahiler söylenen vakit bir baktım yandaki hafız e, dedi ki abi dedi Fahri dinliyor musun dedi. Hiç dikkat etmedim için. Nedir dedim. Sizin yazmış olduğunuz Naat-ı Minar'da okuyor dedi.
Vay maşallah.
Ya o inan o anda Fahri aşağıda olsa şöyle bağrıma basıp iş yapacağım. Duygulandım, gözlerim yaşardı. Ya ben kimim ki? Daha o da on beş yaşında bir yeni eli kalem tutan bir şey. Öyle aham şaham işte şey yapacak cesarette de değilim zaten. Ee, çocuk orada şey yapıyor. Çok duygulandım. Ee, hatta indi vakitte şey yaptım, böyle gülerekten geldi. Onu böyle kucaklaştım, şey yaptım. Hala gerçi elhamdülillah o hafız talebelerin hepsine de irtibatımız devam ediyor. Devamlı görüşürüz.
Allah razı olsun. Bu arada şurada gireyim Ahmet abi. Konuyu da kaldığın yeri böyle ara ara bölüyorum. Ee, şeyler de hatıralarla ilgili de hatıratları yazdığın şu anda herhalde bir iki üç cilt yazdın herhalde. Öyle biliyorum abi en son konuştuğumuzda. Onun son durumu da ne?
Mehmetciğim,
Çünkü onda böyle soranlar var, edenler var.
orada da şu var.
Ben çünkü orada şey yapmayı düşünüyorum. Şu e, kitap haline geldikten sonra burada imzalı bir şekilde e, kanal takipçilerimize yollayacağız inşallah.
Mehmetciğim, e, o şeylerin ara sıra e, dostlar hakkında yazmış olduğum hatıralarını Facebook'ta yayınlıyordum.
Böyle bir şeyimiz olacak.
Allah hepsinden razı olsun. Müteakip defa dostlarımın çokları, kimisi işte abi, kimisi hocam, kimisi kardeşim, şey dostum. Bunu bir kitap halinde yayınlamanızı bekliyoruz. Ve ilk defa da muhakkak ben bekliyorum Şeni gibilerden sitayişle e, belirttiler. Hatta bizim Maraş'ta bu gibi işlerle ilgilenen e, Allah razı olsun Akif Diş diye bir kardeşimiz var.
Allah işini rast gelsin.
O da Maraş'ın mümtaz şahsiyetleri diye böyle bir, bir birinci cilt çıkardı, üç cilt düşünüyor. O da bana şey yapmıştı, abi dedi sizin hatıralarınızı isterseniz de bir yayınlayalım. Ve o gelirini zaten Maraş'taki fakir halklara olduğu gibi şey yapıyor.
Evet.
Ben de Akif'e dedim ya Akif inşallah bir durum olursa biz de dedim kitabın gelirini hiçbirine dokunmayız. Olduğu gibi sen fakir fukaraya dağıt inşallah dedik.
Evet. İsabetli olmuş.
Şimdi o da biz de çalışıyoruz. E inşallah biraz toparlamam icap ediyor. Hemen ben üç cilt olacak şekilde bir şeyler oldu. Ama en azından şu anda bir birinci cildini hazırlayıcı şekilde düşünüyorum.
Rusya'ya da mutlaka yapsaydın, Rusya'daki senin hatıraların çok önemli. O ayrı böyle bir cilt.
Onu ayrı bir işi düşünüyorum. Yani Rusya hatıralarını ayrı düşünüyorum.
Çok isabetli olmuş. Çok isabetli olmuş. Çünkü orada çok ibretlik olaylar, çok ibretlik.
O, İnşallah oradaki dediğiniz gibi Ahıska Türkleri falan çok güzel sohbetlerimiz var.
Evet, evet, evet.
Onları da inşallah dile getirmeye çalışırız. Ama şimdi ilk etapta Maraş'taki dostlarımızı, büyüklerimizden, hocalarımızdan başlayacağım. Çünkü evvela hocalarımızı başlayalım ki şey yapalım.
Evet.
Bir de şu var, İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin bir çok güzel şey var, ifadesi var. Bir kitabı elinize aldığınız vakit o kitapla müellifi arasında manevi bir bağ var. Eğer siz o kitabı aşk ile, şevk ile okuyup okuduğunuzu anlamışsanız bil ki onu yazan müellifi aynı muhabbetle yazmıştır.
Evet.
Ama bir kitabı elinize alıyorsunuz, iki sayfa çevir sıkılıyorsunuz, okumaktan şey yapıyorsunuz. O zaman o müellif onu Karalama yazmış, gönülden yazmamış.
Evet.
Ağızdan çıkan kulaktan döner, gönülden çıkan gönüle girer.
Evet.
Biz elden geldiği kadar gerek sohbetlerimizi, gerekse yazdığımızı, şimdi onun bir atmosferi var, o havasını bulduğunuz anda o meydana gelir.
Evet.
Ben şahsen şu da var Mehmetciğim, inanın e, cemaate bazen kürsüden vaaz verirken şöyle cemaate bakıyorum, bazen hiç elektrik almıyorum, sıkılıyorum, şey yapamıyorum, bocalıyorum. Ama bazen öyle bir aşık geliyor ki, samimiyetle söyleyeyim bunu, bunu hiç bunu bunda en ufak bir tereddütüm yok. O andaki o cemaatin içindeki o zatın gönül aleminden öyle bir aşk fışkırıyor ki, onun hislerini ben adeta tercüman oluyorum.
Havaya tesir ediyor.
Tabii tabii tamamen tesir ediyor. Hatta ben kürsüden indiğim vakit konuştuklarıma şaşırıyorum. Ben bunlara hazırlanmamıştım. Bunu nasıl konuştum?
Evet.
Ben konuşmadım, onu konuşturan konuşturdu.
Evet.
Onun için buradaki dinleyici çok mühimdir.
Kesinlikle.
Dinleyici nasıl iş yaparsa Rabbim inşallah ağzınızdan çıkan gönülden çıkan etsin, gönülden çıkan da gönülden girenlerden etsin.
Amin. Amin. Yani inşallah konuştuklarımıza faydası olur.
Biz tekrar Resulullah'ın sevgisine gelelim. Burada e, mesela şeyde yine ilahileri çok duymuşsunuzdur. Ey badı sabah, uğrarsa yolun Mescid-i Harameyne, selamımı arz eyle Resulü Sagaleyne. Sen Ahmed-i Mahmud-u Muhammed'sin efendim. Hak'tan bize yezdanı muhabbetsin efendim. Ki Şeyh Galip. Hani o hani Şeyh Galip neler yazmış? Ya demin de arz ettiğim gibi Peygamber Efendimiz'e naat yazmayan şair yok. Onun için de dünyada en çok üzerine şiir yazan Peygamber Efendimiz'dir.
Evet.
Bir şey tabii biz o aşkla, şevkle burada şey yaptığımız için ve Mekke'nin yolları, Medine'nin yolları, Hac bin dokuz yüz doksanda hacca gitmek nasip oldu, Allah'a hamdü sena olsun. O yola giderken e, gözümde buram buram tütüyor. Hayal aleminde gece yatıyorum, hayal aleminde Ravza-i Mutahhara'ya nasıl gideceğim? Resulullah'ın huzuruna nasıl varacağım? Bu günah, günah yüküyle, bu, bu kadar çirkef halimle ben nasıl Resulullah'ın huzuruna varırım? Onlara şey yapıp teeddüp ediyorum, utanıyorum. Hatta zaten çocukluk yıllarımızda da minareye çıkar, minarede Yunus'un ilahilerini okurduk e, hafız arkadaşlarla beraber. Mesela onda en çok okuduğumuz bir şey vardır, rübai vardır. E, müsaade etse onu hemen şey yapayım.
Tabii tabii.
Arayı arayı bulsam izini, izinin tozuna sürsem yüzümü. Hak nasip eylese görsem yüzünü, ya Muhammed canım arzular seni.
Bunlar seni.
Medine'ye varamadım yarem sızılar, benim gönlüm efendimi arzular. Beytullah'a varamadım yarem sızılar, benim gönlüm Muhammed'i arzular. Ali ile Hasan Hüseyin'i anda, sevgisi gönülde, muhabbet canda. Yarın mahşer yeni günü hak divanında, ya Muhammed arzular seni. Yani gönül bu alemle, bu atmosferle, bu şekilde e, Resulullah'ın sevgisiyle dolu olaraktan yola hazırlandık. Bir de şu var, belki Allah cümlemize nasip etsin. Daha Evden çıkmadan, abdest alıp evden çıkmadan hacca niyet edip de adım attığın andan itibaren melekler o anda haccın içindeymiş gibi sevap yazmaya başlıyor.
Kilometre yazmaya başlıyor.
Biz evimizden abdestimizi aldık, niyetimizi yaptık, e, havaalanına doğru gidiyoruz. Yolda şey yaptık, uçağa bindik, uçakta gidiyoruz. Tam işte giderken demin sizin dediğiniz gibi aklıma Urfalı Nabi geldi. O nasıl gitmişti, ben nasıl gidiyorum? Onun için şimdi e, düşünmeye çalışıyorum. Ve bu işi de ilk defa Allah gani gani rahmet etsin, peygamber aşığı bir hocam vardı. Tasavvuf ilimlerini ondan öğrenmiştim. Mehmet Tevfik Kanadı Kırık. Peygamber Efendimiz'i mütakip defalar rüyasında görmüştür. Ve Peygamber Efendimiz'in ismi geçti vakit gözlerinde böyle pınar gibi akardı. Ben hayatta o kadar Resulullah'a aşık olan bir kimse daha hayatımda tanımadım. Hoca Efendi'nin dinlediğim gibi anlatayım. Nabi hacca niyeti, e, gitmeye niyeti, niyeti var. Eyüplü Rami Mehmet Paşa. O da o zaman hacca gitmek istiyor.
Abi özür diliyorum, ellerinden öperim senin. Nabi'nin İstanbul'a gelişinden gidebilir miyiz o konuyu?
O Nabi'nin onun gelişi uzak. Onu
Orayı şöyle bir girip işte o bir naat, onu oradan gidebilirsek çok daha güzel olur.
onu, onu, onu anladım da onu, onu o zaman özel bir şey alalım. O çünkü çok onu, onu Nabi özel var.
O özel, özel yapalım. Kenara bırakalım o zaman. Hacca devam edelim. Nabi'yi sonraya bırakalım.
O zaman isterseniz o zaman şöyle yapalım.
Aslında konunun devamı istersen oradan bir kısa girip
Şimdi bu konu biraz şimdi şey yaptı.
iki parti yaparız bu videoyu.
İki, iki parça yapalım. Şimdi biz
Birinci bölüm, ikinci bölüm yaparız bunu. Hac, hac birinci bölüm diyelim.
iki
Hac ikinci bölüm diye yayınlayalım bunu.
o zaman bu bölümü şimdi bu biraz e, hitama bulmak üzereyiz. Vaktimiz doluyor. Bundan sonraki bölümü direkt Nabi'den başlayıp inşallah Medine'ye gidelim.
İnşallah, hadi bakalım. Değerli izleyiciler, değerli e, gönül dostları, değerli üstadımız Ahmet abiyle bir videonun daha sonuna geldik. Eminim ben burada Ahmet abi dinlerken e, tüylerim diken diken oluyor. İnşallah aynı atmosfere sizlerin de aldığınızı, alacağınıza inanıyorum. Yine yeni videolarda görüşmek üzere. Şurada bir e-mail adresimiz çıkacak. Oraya mutlaka e, iletişime geçebilirsiniz bizle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.